Cehennemliklerin yiyecekleri ve içecekleri.
Günahkarları da susuz olarak cehenneme süreriz.
Cehennemlikler susuz olarak cehenneme sürülürler. Ayrıca karınları da acıkır. Onların bu açlık ve susuzluklarına karşın cehennem ateşinde yanmalarına ara verilip onlara yemek molası verilir. Ama bu bir azaptan başka bir azaba geçmelerinden başka bir şey değildir.
Gerçekten biz zakkum ağacını zalimler için bir imtihan vesilesi kıldık. O cehennemin dibinde bitip çıkan bir ağaçtır. Onun tomurcukları sanki şeytanların başları gibidir. Kafirler ondan yiyecekler ve karınlarını onunla dolduracaklardır. Sonra onların gerçekten bunun üzerine kaynar su karışmış bir de içecekleri vardır. Sonra onların dönüşü yine cehennemedir. Gerçekten zakkum ağacı günahkarların yemeğidir. O karınlarda suyun kaynaması gibi kaynayan erimiş maden gibidir.
Zakkum ağacı cehennemin dibinde yanmadan biter ve tomurcuklarının dikenleri cehennemliklerin boğazlarına batar. Yanmayışı onun cehennemin cinsinden oluşundandır. Zakkumun tomurcukları şeytan başları gibidir. Şeytan başlarının nasıl olacağını bilemesek de korkunç olduklarında şüphe yoktur. Korku ve ürküntü meydana getirirler. Cehennemlikler karınlarını onunla doldururlar. Erimiş maden gibidir. Sıcak suyun kaynadığı gibi karınlarda kaynar. Susuzluktan kanmak ve alevi söndürmek için gözleri soğuk bir içecek arar. Ama orada içecek soğuk bir şey kesinlikle bulunmayacaktır.
Eğer onlar susuzluktan feryat ederlerse, kendilerine erimiş maden gibi yüzleri haşlayan bir su verilir. O ne kötü bir içecektir. Cehennem de ne kötü bir duraktır.
Ebu Derda radıyallahu anh, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir.
Cehennem ehli acıkınca azaplandırılmaları durdurulur ve yemek isterler. Onlara dikenden ne doyuran ne de besleyen bir yemek verilir. Sonra tekrar yemek isterler. Bu defa onlara boğaza takılıp geçmeyen bir yiyecek verilir. Bunun üzerine dünyadayken böyle durumlarda su içtiklerini hatırlarlar ve su isterler. Onlara demir çubuklarda kaynayan su verilir. Bu su yüzlerine yakınlaştırıldığında yüzleri pişer. Karınlarına ulaşınca karınlarındakini koparır.
Onların cehennemde yedikleri sert diken, onları muhakkak surette boğazlarını açmak ve karınlarını sulamak için suya sevk eder. Yiyecekleri acılıdır. Onun için dünyadayken acıları gideren içeceği hatırlarlar ve içecek yardımı isterler. Bunun üzerine onlara demir tırmıklarla kaynar su gönderilir. Yüzlerine yaklaşınca da yüzlerini kızartır. Karınlarına girince ise karınlarında ne varsa parçalar. İşte onlar çaresiz ondan içeceklerdir. Onun dışında ağızlarına dolduracakları iğrenç bir içecekleri daha vardır. Cehennemde yananların vücutlarından akan, boğazlardan zor geçen irin.
Orada kendisine irinli bir su içirilir. O suyu yutmaya çalışır ama boğazından geçiremez. Kendisine her taraftan ölüm geldiği halde o yine ölemez. Bundan sonra da ağır bir azap vardır.
Bu öğünden sonra ikamet edecekleri yerlerine dönmek üzere sofrayı terk ederler. Ne ikram ne dönüş. Sadece bir azaptan başka bir azaba geçerler.
Ey insanlar! Ya bu dini yaşarsınız ya da bu azaba sabredersiniz. Allah'a ve Resulüne itaat sizin için daha kolaydır. Öyleyse Allah'a ve Resulüne itaat edin.
Daha fazlası için bir İlker Yiğit yapımı olan Cennet ve Cehennem adlı belgeseli izleyebilirsiniz.